İşin bitti senin lanet. Ya sen senin işin bitti pislik. Teslim ol, teslim. Daha diyemiyorsun. Çık. Öleceksin. Aa! Lanet gibisin. Çık. Çık çık çık. Biraz öleceksin. Biraz düşsün değil mi? Geliyorum. Pikachu gücü. Ah, oh. Evet. 2,5 mermi 50 kuruş etmiş. Bunu götürün tam. Zaten bir şey yaramadı. Öldü de. Şimdi diye. Yohun. İşte böyle olursun pislik Pikachu gibisin. Pikachu daha güzel senin. Biraz hata yaptın adamım. Kazanan Turbo. Yeah! İkinci bölümde görüşürüz. Bir insanlık hiç bitmedi. İşim bitti yok belki. Helallik ne bal neymiş? Aa. Bu niye öldü lan? Abo. Oğlum çok kan kaybetmiş. Ana yazık olmuş lan. Çok kan kaybetmiş. Lan. Ne güzel savaşacaktık. Kan kaybetmiş. Sen de kan kaybetmiş. Sen de git. Kan kaybeden aptaldır. Baba. Biraz da yapın.
Ben soyulu. Ben bomba. Ama bombacı mı? Evet be. Ama senden korktum abi. Benden korktun mu? Bana bak. Gel de adam gibi savaşalım mı? Sen de abi sen çok kaslısın. Aptal, yemin ederim aptal. Seni seçtim Pikachu. Seni seçtim Pikachu. Pikachu. What the fuck? Ay! Sen de gitme. Yes, kanka ben de kan kaybetmem ama. Ben de kan kaybetmem. Merhaba. What the fuck? Babacığım. Bunu. Yes, kazandım. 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 Yahoo! Kazandım. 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 Kazandım.
Arkadaşlar bu benim ilk videom. Evet. Öldüm bir kez. Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Evet. İlk videom değil ki. Kafam. Arkadaşlar ben dedim ki hep short atıyorum. Uzun bir zaman video atamadım. Video atmayı yapacağım. Arkadaşlar profilimi değiştirdim. Profilimi, video kanalımın ismini değiştirdim. Sizin için daha çok iyi videolar atacağım. Arkadaşlar önceki işleyim uzun videolarımda 0 like, 0 0 0 0 o kadar olduğu için arkadaşlar hep video çekemiyorum. Artık burada ama sonra biraz çekeceğim. Ne bileyim. Artık çekeceğim. Arkadaşlar bu da Melon Pilogo hikayeleri Roblox'ta çekeceğim arkadaşlar. Roblox. Arkadaşlar normal Roblox yazarsınız. Konuk. Ah. Oyun adını unuttum. Teşekkürler bize. Ben ne anlatıyorum abla? Bunun sayesinde çok iyi başarılar yaptık. Arkadaşlar kullanıcılar çok az. Abone olmayan kullanıcılar 99. Abone olan kullanıcılar 20 da pardon 50 50 değil 20. 100 işte 100. Allah kahretmesin. 100 değil. Baktım 20. Allah belanı. Para kazanamıyorum. Sonra para kazanılmıyor. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Roblox çekeceğim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye. Bye. Video bitti. Şimdi artık bunda parka gidebileyim. Çek lan. Seni kurtardım. Allah korusun lan. Allah korusun. El kuş yok. Ne biçim yok lan? Yoktur. Ne diyorsun lan yumurta kafalı? Yumurta kafa. Hı. Bunu demeyecektin.
Sen de var yani. Bunu demeyecektin. Neyi? Bunu!